Evet, kalın kitabımızdan sayfa seksen. Evet çocuklar, açtık. Burada durdurabilirsiniz. Kitabınızı yanınıza alabilirsiniz. Okuyorum. Araştıralım. Atatürk'ün fotoğraflarını internetlerde, internetten ve çeşitli yayınlardan büyüklerinizle birlikte inceleyiniz. Atatürk'ün fotoğraflarından en sevdiğiniz hangisi? Mümkünse bu resmi okula getiriniz ve arkadaşlarınızla paylaşınız. Biz şu anda okula getiremeyeceğimiz için siz yine de en sevdiğiniz fotoğrafı bulun ve bir inceleyin. Bakalım Atatürk'ün en sevdiğiniz fotoğrafı hangisiymiş? Aşağıya geçiyorum. Hazırlanalım, konuşalım. Aşağıdaki resimleri inceleyiniz. Çocuğun neler yaptığını, neler düşündüğünü tahmin etmeye çalışınız ve tahminlerinizi paylaşınız. Siz hiç Atatürk resimlerinden oluşan benzer bir çalışma yaptınız mı anlatınız. Resmi olay sırasına göre örnekteki gibi numaralandırınız. Bir numaranın verildiği resimde kız düşünüyor. Atatürk resimleriyle ilgili bir çalışma düşünüyor. Ne yapabilirim diye önce. Sonra ne yapmış olabilir bu kız? Evet, sonra Atatürk'ün resimlerini buluyor, değil mi? Onları çıkarıyor. Yani burası iki, sonra. Daha sonra ne yapmış olabilir? Evet, resimleri kartona yapıştırmış olabilir. En sonunda ne yapmış? En sonunda da yaptığı resmi okula götürmek için hazırlamış ve görüyorsunuz okula götürüyor. Aslında sıralaması böyle. Önce ne yapacağını düşünüyor, sonra resimleri hazırlıyor, daha sonra resimleri yapıştırıyor, en sonunda da resmini okula öğretmenine götürüyor. Sıraya koyduk bile. Evet, şimdi e, bir metin okuyacağım size. Siz de bunu dinleyeceksiniz. Dinleyeceğiniz metin kimden bahsediyor olabilir? Görsele bakarak söyleyiniz. Evet çocuklar, sizce kimden bahsediyordur bu metin? Haklısınız. Bence de Atatürk'ten bahsediyor. Atatürk'ün resimleri olduğuna göre burada da Atatürk'ün hayatı yazıyor. Metni bir büyüğünüz okurken dinleyiniz. Dinlediğiniz metne bir başlık belirleyip noktalı yere, yani şuraya yazınız. Tamam mı çocuklar? Ben şimdi sizin için okuyacağım. Siz metne bir başlık belirleyeceksiniz ve daha sonra bana göndereceksiniz. Yarın Kasım ayının ilk günü. Kasım beni hep hüzünlendirmiştir. Yılın bu zamanlarında sonbaharın sararan yapraklarının ve atamı, Atatürk'ümü anmanın verdiği burukluğu yaşarım.
Bu yıl atamı anarken yıllardır biriktirdiğim Atatürk fotoğraflarını arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Bembeyaz bir kartona Atatürk'ün hayatı başlığını yazıp fotoğrafları yapıştırmaya başladım. Önce Atatürk'ün annesi Zübeyde Hanım'ın, sonra babası Ali Rıza Bey'in fotoğrafını yapıştırdım. Ardından Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evin fotoğrafını. Daha sonra Atatürk'ün askeri okuldaki öğrencilik yıllarına ait bir fotoğrafı elime aldım. Atam en sağda ön sıradaydı. O da benim gibi bir öğrenciydi. Onu da yapıştırdım kartonuma. Beyaz karton yavaş yavaş doluyordu. İşte atamın en sevdiğim fotoğrafı. Ömrünü milleti için savaş meydanlarında geçirmiş. Atam karlar üzerinde uyuyor. Bu fotoğrafı sadece kartonuma değil, aklıma da yapıştırıyorum. Anıtkabir, atamın sonsuzluktaki evi. Anıtkabir fotoğrafını da kartonuma yapıştırıp okuluma götürüyorum. Kartona fotoğraflarını sığdırdığım atamın sevgisini kalbimde taşıyarak yürüyorum. Evet, yazarı Gürkan Akbayır. Metni okurken sizi en çok duygulandıran bölümü aşağıdaki satırlara yazınız diyor. Siz en çok nerede duygulandınız? Ben mesela diyor ya, işte atamın en sevdiğim fotoğrafı. Ömrünü milleti için savaş meydanlarında geçirmiş atam karlar üzerinde uyuyor. Evet, ben burada duygulandım mesela. Sizi en çok duygulandıran bölüm hangisi ise lütfen buraya hangi bölüm olduğunu yazalım. Cümleleri aynı şekilde yazalım çocuklar. Metnin konusu nedir? Konuyu da öğrenmiştik biz. Evet, metnin konusunu buluyoruz ve yazıyoruz. Cevapları bekliyorum sizden. Bunları sizden öğrenmem gerekiyor benim. Metnin konusunu belirleyip metnin konusunu bana atıyorsunuz. Evet, metinde Atatürk ile ilgili hangi fotoğraflar anlatılmaktadır? Aşağıdaki fotoğrafları inceleyerek doğru olanları işaretleyiniz. Selanik'te doğduğu ev var. Annesi Zübeyde Hanım var. Atatürk'ün resmi var. Karlar üstünde resmi var. Askeri okuldaki resmi var ve Anıtkabir var. Evet, siz bunlara bakıyorsunuz ve hangisi ise onları işaretliyorsunuz. Yani hangileri bu metinde geçmiş, anlatılmış, hemen altına işaretleme yapıyorsunuz çocuklar. Bugünlük dersimiz bu kadar. Cevaplarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Zorlandığınız bir yer olursa tekrar bana sorarsınız. Sizi seviyorum.